Merhaba arkadaşlar, M M Gaming'den ben Murat. Ee, şimdi bu duyuru videosunu çekmemin amacı e, seriler hakkında olacaktı. Şimdi birkaç tane bilgi. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz yazılılar başladı. Ee, yarın başlıyor benimkiler. Bu hafta sanırım bir tane var. İnşallah. Ee, bugün video çekemeyeceğim. Ee, belki birkaç gün daha çekemem. Ama haftaya, pardon ya, yanlış oldu. Haftaya çekemeyeceğim. Bu hafta çekeceğim. Ee, çünkü haftaya çok dolu. Bir hafta boyunca sınav var herhalde. Ee, şimdi seriler hakkında. Ee, seriler hakkında da Batman Arkham Origins'e yükleniyorum şu anda yani. Ee, onu bitirmeye çalışıyorum. Deadpool bitti. Yavaş yavaş atıyorum. Ee, Minecraft dördüncü bölüm var elimizde. Minecraft çekemiyoruz çünkü e, Mertcan'la aynı anda çekmemiz lazım yani. Beraber olmamız lazımdı. E, onun bilgisayarına Minecraft bozuldu yani, bir şey oldu. Düzelteceğiz. Çekeceğiz o beşinci bölüm, altıncı bölüm bitireceğiz o seriyi de yani. Devam ediyor. Yani sonra elimde başka Modern Warfare üç var. Onu da atacağım. Ee, Naruto. Naruto oyununun serbest dövüş moduna çekeceğim demiştim. Bir süre öyle çekmeye devam edeyim. Ee, siz, siz yorumlarınıza bağlı yani. İsterseniz hikaye modunda da çekerim ama zaten Türk gamerlarda çeken yok o oyunu. Neyse geçelim onu. Başka ne hakkındaydı? yüzüncü abonede vlog olacak. Yani e, lütfen bu, bu videonun altına soru sorun. Yani istediğiniz aklınıza ne gelebilecek tüm soruları sorun Mertcan'a ya da bana. O da çeker, ben de çekerim yani vlog fark etmez. Arkadaşlar bu duyuru videosu bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.